Taş koydum.
O zaman izleyelim mi?
Hmm, para, parayla değil yani, sadece emek.
Bakalım o emekle yapılan ev nasıl bir ev. Ondan sonra canlı canlı roman şarkıları burada olacak.
Çok paşasın, çok fazlasın, çok tehlikesin.
Hadi.
Demet Akalın. Hadi bakalım. Göbek atalım. Roman şov yapalım.
Kalite desen kalite, marka desen marka. O romanların padişahı, o Kobra Murat.
Herkese merhaba. Bugün romanların padişahı Kobra Murat'ın evinin önündeyiz. Şimdi içeri gireceğiz. Müzik sesleri geliyor. Bakalım bizi nasıl karşılayacak.
Allah Allah. Sedam gelmiş. Star T V gelmiş. Şeref vermiş. Demet Akalın'ın mis kokusu. Alişan'ın paşalığı. Evime gelmiş. Gel Seda. Halim var. Arabam kırmızı. Aman dolaşırım Paris, İngiltere, Kıbrıs'ı. Star T V'de öyle bir program var ki programların yıldızı.
Aile büyükleri yüzlerce yıldır Osmanlı saraylarında düğün organizasyonları yaptı.
Ama Kübra sensin.
Kobra Murat bu geleneği sürdürdü. Dilleri destan düğünlerin, nişanların, kına gecelerinin ve sünnetlerin en renkli, en coşkulu ismi oldu.
Bulgaristan, Makedonya, Romanya derken artık aramızda. Düşmanları çatlasın baba.
Asıl adı Murat Divandiler ama o Kobra Murat diye nam salmış bir kere. İstanbul Balat'taki köklü Roman semti Lonca Mahallesi'nde büyük büyük dedesinin doğduğu bu mahallede yaşıyor.
Alişan'a bir dua ettim. Evlendi. Evli, mutlu, çocuklu. Allah iki cihanda yüzünü güldürsün. O bizim neşemiz, o bizim paşamız. Ranga, ranga. Sevdiğimi aldım. Ha ha hay. Çocuk da yaptım. Ha ha hay. Düşmanları çatlattım. Ha ha hay. Röportaj yapan bile güzel. Mavi boncuk nazara. Sedam çok güzelsin. Güzeller pazara. Hoş geldin Kobra Murat Roman Şov'a. Tak tak tak.
Bir de modacı kimliği var Kobra Murat'ın. Rahmetli annesinin isteğiyle aynı mahalleden Emine Divandiler'le evlendi.
Ben de annemin muradı vadı olsun diye gittim kaynanamla kaynatamın yanında makinacılık yaptım. Terziyim ben. Bu kostümü de özel olarak, evet bu kostümü de dün diktim.
Evet, onlara da geleceğim.
Alişan'la Demet Akalın'ın programında Star T V'de giyeyim diyerekten. Gittim kaynanamla kaynatamın yanında çalıştım. Onları kafaladım. Emine'yi aldım. Hiç böyle görücü usulü. Ama yirmi altı senelik evliyiz. Hayatımız öyle bizim. Hayatımız öyle. Hayata gülerek, severek bakıyoruz. Çoluğumuza, çocuğumuza çok düşkünüz. Roman camiası olarak. Ve hepsi
Bu evlilikten iki oğlu ve bir kızı oldu.
Allah inşallah torunumu da verir. Torunumu versin. Aman al bayrak allanacak.
Dünya yerinden sallanacak. Allah ömür verirse biberonuna kadar, emziğine kadar, ayakkabısına kadar, turasına kadar altın elmas olacak inşallah. Aman evimi güllere kokutmuş karımla kızım. Evimi parfümlere kokutmuş karımla kızım. Hazine sandım. Vitrinimdeki biblo, mutfaktaki çorba kokusu, evimin kasası, kalbimin aynası. Ağlayınca inciler dökmüş Sergül.
Kızının birinci doğum gününü üç gün üç gece kutladı. Kızı büyüdü, romanların prensesi Yaren oldu.
Star T V'de yedi buçuk dakika Sergül'ün doğum günü gösterildi. Çok ünlüdür kendisi. Romanların prensesidir. Benden ne diyorsun babam?
Ben sizi çok seviyorum.
Kurban olurum seni veren yüce Rabbime.
Maşallah Kobra Murat'ın evi de en az kendi kadar renkli. Bu evde her şey pırıl pırıl, her yer altın gibi.
Allah'ım parıl parıl bir eve geldik.
Sana benziyor. Sana benziyor, altın gibisin hocam. Mavi boncuk gibisin. Allah nazarlardan saklasın.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Ev mükemmel.
Çok teşekkür ederim.
Her yer yani sanki böyle altın kafese düşmüşüm gibi.
Hayatımız öyle bizim. Hayatımız öyle. Hayata gülerek, severek bakıyoruz. Çoluğumuza, çocuğumuza çok düşkünüz. Roman camiası olarak. Ve hepsini ben yaptım bunları, biliyor musun Seda? Bu böyle e, korona pandemi zamanında evde bunalıyorum. Açtım roman havasını. Aldım elime dükkandan pulları, taşları, incikleri, boncukları duvarlardan aynalara kadar, avizelere kadar, şamdanlara kadar vakit geçirmeye çalıştım.
Evin vitrininde gümüşler, kızı Sergül'ün altın ayakkabıları, bakanın gözleri kamaşıyor. Bu ne lüks, bu ne şatafat böyle, şaştık kaldık doğrusu.
Bu vitrindekiler gümüş, bunlar Sergül mesela. Sergül doğduğunda Sergül'ün ayakkabıları altındı. Bunlar da hamamda giymesi için biz bebeklerimize, çoluğumuza, çocuğumuza sünnetlerde, doğum günlerinde falan hamam kapatıyoruz. Hamamda bunlar Osmanlı'dan kalma Topkapı Sarayı'ndaki gümüş nalınlar. Kimi yalın der, kimi nalın der. Buralarına da küçük altın koyulur. Normal plastik tasla da yıkanmazlar. Bu gümüş tasla, bu gümüş tarakla, gümüş tokayla, gümüştür tokam, Allah'tır arkam derler. O şekilde bizim adetlerimiz var. Çoluğumuz, çocuğumuz doğduğundan büyüyene kadar devamlı bu adetleri yapmak zorundayız. kırk gün kırk gece evde çalgılar çalınır. Bebek loğusu olur. Doğar doğmaz bebek oynamayı öğrenir. Mesela Sergül iki aylık falan da gu diyeceğini naka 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 diyordu. Bunlar bizim adetlerimiz olunca evine kimse bir şey götüremedi. Ben de elimdeki malzemelerle madem öyle bir işe yarayayım, dükkanda dikiş dikemiyorum, düğünlere gidemiyorum, işlere gidemiyorum diye.
Afrikamı gördün mü? Altın kaplama. <laughs> Hocam.
Harikasın. Adamın darbukası bile altın kaplamadan ya.
Kobra, bir şey söyleyeceğim sana. Çok enteresan bir şey soracağım. Hiç böyle üzüldüğün, ağladığın, psikolojinin bozulduğu zamanlar olmuyor mu?
Çok var aslında. Benim annem otuz yedi yaşında, ben askerken öldü.
Aa,
Tabii ben askerde altmış şey kırk beş kilo verdim.
Allah rahmet eylesin.
Ama sonradan annem Emine'yi görmüştü. Emine on dört yaşındaydı. Ben de askere gideceğim. Ben yüz on yedi kiloyum. Emine otuz kırk kilo. Bakkala gidiyor Emine. Siyah beyaz puantiyeli annesinin elbisesini giymiş. Saçlarını da kınalamış annesi onun.
ay.
Güneş de böyle yanaklarına vurmuş. Annem böyle yaptı. Şeker kız kendiye benziyor bu dedi. Böyle bir gelinim olsun dedi. Ben de yüz on yedi kilo ayı gibiyim. Emine ile de aramızda yedi yaş var. Sen ne diyorsun anne ya dedim, ufacık çocuk o dedim. Sonra annem ben askerdeyken vefat etti. Ben Emine'nin annesiyle babasının yanında konfeksiyonda çalışmaya başladım. Görücü usulü Emine ile evlendim.
Ay ne güzel.
yirmi altı senelik evliyiz.
Maşallah.
Kızımın adı da Sergül. Hala annem gelsin burnumun direğine ağlarım. Tabii ki fakirlikten geldik biz. Annem öldüğünde babam başkasıyla evlendi. Üç kardeş kaldık. Camımız kırıktı. Camda Türk bayrağı vardı plastikten. Rüzgarda pa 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 evin içinden sanki tırlar geçiyor. Öyle hayat yaşadık. Ben de çoluğuma çocuğuma adadım kendimi.
Ne güzel ya.
Hayata gülerek baktım. İlk çocuğumun adını Doğuş koydum. Yeniden doğdum. Kobra Murat oldum hocam. Hadi oynayalım enişte, ağlatmayın beni.
Evet.
Kalemlere bakar hocam.
Oynayalım be. Haydi Kobra be. Hadi gelsin şarkı.
Hadi bakalım enişte.
Gelsin.